Merhaba arkadaşlar. Mehmet. Bak bana. Oo, en sevdiğimiz. Ne yapıyorsun Yasemin?
Değişmiyor ya. Değişmiyor bu. Ben bunu yapmak istiyorum. Değişmiyor. Anne değişmiyor ya ya.
Tamam dur bak, bir jeton olmamız lazım.
Şurada.
Tamam. Evet arkadaşlar, ateş edeceğiz.
Ateş. Bunlar ateş bunlar.
Lina ne yapacağız?
Tabii. Ver elleri bana.
Ateş mi edeceğiz?
Evet.
Ver elleri bana.
Uhu.
Ateş. Gördün mü?
Yavaş yavaş.
Sana bağlanmış ama niye çekmiyor?
Bir yer altında olduğumuz için.
Bak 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 bak.
Durun.
Dur Lina bak, şeyleri öldüreceksin bak, gelen gelen böcekleri öldüreceksin.
Ateş bunlar ha.
Bak bunlara basacaksın, bunlara.
Bunlara basın. Sen de bunlara bak.
Evet.
Sen onlarla birlikte yap.
Vur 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 vur. Vur vur sık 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 sık. Sık sık sık.
Tut tut tut.
Aferin Lina, aferin Lina. Vur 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 vur. Bravo bravo vur. Bir tane mi? Yok. Buradan mı acaba? Nereden?
Tamam sen de gel.
Lina bırak tanklarını.
Bitiremediniz. Bak biriniz buradan tutsun. Sen buradan tut. Sen de buradan tut.
Hadi gel. Teke düştük gel.
Buradan tut. Tamam, düğmelere basın. Tek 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 oradan tut.
Evet başlıyoruz arkadaşlar.
Buradan. Sen de buradan tut. Tamam. Bekle.
İşte. Bu değişmiyor.
Çalışıyor. Sen bas oraya.
Bir dakika dur.
Ne yoksa?
Ha, ateş edeceksiniz ikisini de. Kullanarak.
Ee, savaş yapacağız. Oo süpersin. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Woohoo!
Bunu tutun. Pilot Mehmet, Pilot Mehmet. Merhaba Pilot Mehmet.
Onu tut onu.
Memoli. Oo, uçuyor benim oğlum, uçuyor benim oğlum efendim. Tamam bir dakika.
Evet.
Oo.
Evet. Mehmet.
Pilot Mehmet.
Yavaş yap yavaş. Dur atla.
Uhu. Uçuyor benim oğlum, uçuyor benim oğlum.
Otur otur otur.
Pilot Yasemin merhabalar. Lina ne haber Lina? Konuşsana annem. Nasıl? Uçuş güzel gidiyor mu?
Çok iyi. E, oy. Evet.
Uhu. İniştesiniz.
Ah.
Bitti. Bu kadardı. Evet.
Evet. Gitti ya.
Başka ne oynuyorlar?
Derin. Ne yapıyorsun teyzeciğim? Süpersin sen ya. Oy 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 oy. Oo. Derin patlatıyor.
Ben bineceğim.
Tek kişilik o.
Tek kişilik anneciğim.
Ben de binmek istiyorum.
Tek kişilik o.
Tamam bekle.
Çök çök çök.
Hava.
Huu.
Hava. Hava.
Lina ağlıyor, ben de binmek istiyorum diyor. Tamam.
Onu da oynuyorduk, şunu oynuyorduk.
O olmaz, o olmaz.
Ay ay.
Bu büyük, bu olmaz. Siz.